Hadi be Tuncer be.
İçim çıktı beklemekten, içim içim.
Geldi geldi.
Gene iyi.
Merhaba Tuncerciğim. Bizi niçin bu Allah'ın unuttuğu yere getirdiğini sorabilir miyiz?
Oralar tehlikeli, bu işler tehlikeli işler. Olmaz burası. Bu ne ya? Bu ne ya? Milyon dolarlık orayı avuta mı vurdunuz ya?
Tuncer'cim sen şimdi hayatının merkezine sosisli sandviçi koyduğun için bir türlü anlamıyorsun. Biz paçayı zor kurtardık oğlum. Bayağı bildiğin yakalanıyorduk yani.
Tuncer'cim kusura bakma, hepimiz öyle yattığımız yerden işin kaymağını yiyemiyoruz yani, anlatabiliyor muyum?
Her çetede var böyle adamlar Karlos. Var, param var ama saadetin yoksa o zaman better call Tuncer. Better call Tuncer. Ben zaten hayatımla ilgili çok önemli kararlar aldım birader.
Ne aldın?
Oğlum olursa adını mafya koyacağım.
Mafya mı koyacaksın?
Mafya koyacağım.
O niyeymiş?
Mafya babası olacağım. E bu komikti. Ya Amerikalı yapınca gülüyorsunuz buna ya. Ben yapınca mı gülmüyorsunuz ya? O Hangover'daki şişko sakallı adam yapınca gülüyorsunuz. Gülüyorsunuz.
Bak Tuncer, bu sefer durum ciddi. Kardeşim, bizim gerçekten bak paramız yok. Hani bırak Derya'nın babasını kurtarmayı, kontrol alacak paramız kalmadı. Ödemeli arayacağız yakında Tuncer.
Bak polis bunun peşindedir. Bu mimli mal. Mimli mal. Şu an bir şey yapamayız buna ya.
Tuncer, Hatice değil netice. Kaça okutursun ne olur?
Ya bunu nasıl okutacağız ya rakam? 60-70 falan olur.
Kaç?
60-70 olur buna.
Sana durumu şöyle açıklayayım. Senin böyle kafandan para atan Ferdi ile Karlos gitti. Yetimhaneden yeni çıkmış, cebinde hiç parası olmayan Ferdi ile Karlos var. Böyle aç tırmalayan, tamam? O yüzden sen bunu şimdi bir 100 falan yap, 100'e okut, biz de yürüyelim.
100 ne ya? 100 niyor ya? 100 nasıl 100 ya? 100 ne?
Tuncer, anlayacağın dilden gereksiz bir espriyle anlatayım. Şöyle düşün. Ceyhun'dan Derya'ya yüz görümlüğü gibi düşün.
O ne alaka ya?
Ya ne bileyim dur.
<laughs> Tamam lan 100 liraya okutayım lan bunu. Okuturum, okuturum. E hadi gidelim.
Nereye
Hala anlamadım ama bunu niçin konuşmak için buraya kadar geldiğimizi yine de anlamadım ama ya.
Tehlikeli orası.
Ya orası da tehlikeli. Buraya niye geldik? Aynı şeyi konuştuk yine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?